Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gayrimenkul sektöründe trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Yine 9 adet hisse ile karşınızdayız. Hemen başlayacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz metnin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, ilk hissemizin grafiğini açtık. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hissemiz nereden dönmüş arkadaşlar? Hissemiz 26,72 seviyesine en son dokunmuş ve o seviyeden ne yapmış? Yukarıya dönmüş. Daha önceki dip seviyesi de neymiş? 26,82. Hissemiz de 26,72'den dönüyor. Aslında ne yapabilirmiş? Hissemizin 26,02 seviyesine gitme riski de varmış. Ama oraya ulaşmadan kısa yoldan yukarıya dönmeyi tercih etmiş. Bu durum değişebilir mi? Şu an hissemizin yönü bugün hacimli kırmızı yakmış olmasına rağmen halen yukarı diyebiliriz. Hissemizin aşağıya tekrar yönelmiş olabileceğini söyleyebilmek için hissemizin 27,52 seviyesinin altında bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Bunu yapmadığı takdirde endeksin olumlu olduğu ilk gün hissemiz yukarı gitmeye devam edecektir. Yani pazartesi gününden bahsediyorum. Böyle bir durumla karşılaşırsak hissemiz yukarıya gidebilir. Ama bayram öncesinde endeksin düşmeye devam etme olasılığı daha fazla olduğundan dolayı bu hissemiz tekrardan nereye gelebilir? 26,72'ye tekrar gelme ihtimali de var. ASGYO hissesine geldik. Asce Gayrimenkul. Hissemiz ne yapmış? Hissemiz birkaç günden beri yataydaymış. Bugün de tam iki beyaz çizgimizin ortasındaki seviye olan 10,48'de durmakta. Hissemiz ne yapabilir arkadaşlar? Hissemiz 10,33 seviyesinin altına düşecek olursa düşüşünü derinleşeceği manası ortaya çıkar. Veyahut 10,70 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse yukarıya yöneliş emaresi oluşabilir. Bunun haricinde hissemiz genel anlamda hem de birkaç haftadan beri yatayda seyrediyor diyebiliriz. HLGYO yani Halk Gayrimenkul hissesinin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Hissemiz şu anda 2,60'da ama 2,55 seviyesine de dokunma ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. Bunun daha altına inebilir mi? Elbette daha aşağılarda da inebileceği seviyeler bulunmakta. Örneğin 2,48 ya da 2,45, eğer çok daha aşağı gitmek isterse 2,28 seviyesi de aşağıda bizi bekliyor olacak.
Hissemiz 3, 6, 9, 15 günden beri düşüş halindeymiş. Artık bizim için önemli olan nedir? Bizim için önemli olan arkadaşlar bu beyaz çizginin altına kalın mum ile inmiş olduğu tarihte bu hisseden çıkmış olmamız gerekiyormuş. Yani Mayıs'ın 20'sinde. Aşağıdaki yeşil çizgiden kırmızıya dönen tarihte yine aynı indikatörümüz bu tarihte hisseden çıkılması gerektiği sat sinyalini vermişler. O tarihte çıkmışsanız ne kadar düşeceğinin sizin için bir önemi bulunmamakta. Hatta ne kadar düşerse hisseye tekrar giriş yapabilmeniz için daha büyük avantaj sağlamış olacak size. Dedik ve nereye geldik? Bir diğer hissemiz Kiler Gayrimenkul Yatırım. Kiler Gayrimenkul'ü kendi kanal yapısıyla bir açalım. Hissemizde 2 adet dip seviyesi varmış arkadaşlar. Bu dip seviyelerinden ne yapmış? Mavinin de altına 2 gün önce veya bugün düşmüş. Mavinin seviyesi 4.54 iken hissemiz şu an 4,48'e gelmiş. Bunu daha önce bir iki kez daha yapmış arkadaşlar. Bundan dolayı hissemiz hangi seviyeye düşebilir? Yataydan bakarak bunu size söyleyebiliriz. 4,39'a dokunduktan sonra tepki alıp yukarıya gidebilir. Bunu yapmayacak olursa aşağıdaki seviyemiz 4,20 ve 4,05 seviyelerine dokunduktan sonra da tepki alıp yukarıya gitme ihtimali var. Yukarıya gitmeye başladığı zaman aslında ulaşmasını istediğimiz seviyede 7,85 seviyesi olacak. Evet, sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemiz neymiş? EYGYO yani EYG Gayrimenkul Yatırım. Hissemiz birkaç haftadan beri bir düşüş içerisindeymiş. Ne yapıyor hissemiz? Bir tepeyi oluşturuyor. Şurada görüldüğü üzere arkadaşlar. Bu tepenin oluşmaya başladığı ilk noktanın hizasına tekrar inmiş. Ne yapıyor? Tekrardan bir tepe oluşturuyor ve tepeye başladığı noktaya tekrar geri geliyor. Demek ki hissemizin kendine has bir karakteri varmış arkadaşlar. Aynı tekrarı yine yapacak olursa bu tepeyi oluşturduğu seviye neresi arkadaşlar? 1,92. 1,92 seviyesine dokunduktan sonra yukarı gitme ihtimali var. Veyahut daha erken yukarıya dönmek isterse 2,01 veya 2,06 seviyelerine dokunduktan sonra da yukarıya dönüş yapabilir hissemiz. Bu hissemizden de çıkış yapmanız gereken tarih Mayıs'ın 7'siymiş. Geldik Öz KG yani Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin grafiğini açtık, baktık. Hissemiz dibin altında bir dip daha oluşturmuş. Yani biraz tehlikenin sınırları artmış ama yapacak bir şey yok. Nihayetinde endeks de düşüyor. Bu hissemiz de yukarıda kalmaya dayanamamış. Her ne kadar son 3 günün dip noktalarına bakacak olursak 9.94, 9.97, 9.93. Yani hissemiz 9.93'ün de altına inmiş mi? Yani en düşük seviye 9.94 iken 9.93'ü bugün bulmuş. Daha da aşağıya gideceğinin sinyalini de vermiş. Nereye gidebilir? Hemen ona bir bakalım. 9,88 seviyesine de hissemizin gitme ihtimali var. Veyahut daha da aşağıya gidecek olursa 9,67 seviyesini de görebilir. Ama bu grafiğe göre en iyi yer neresi diye soracak olursanız o da 8,99 arkadaşlar. Buraya geldiği zaman biraz cazibiyet grafikte artmış oluyor. Dedik TDGYO Trend Gayrimenkul hissemizin grafiğini açtık. Hissemiz çok uzunca bir dönemden beri yatayda seyretmekteymiş. Bulunduğu konum itibariyle arkadaşlar hissemizin tekrardan 12,02 ya da yukarıda 16,17 seviyelerine gitme ihtimali var. Hissemizin yukarıya daha hızlı tırmanabilmesi için de aşılması gereken eşik 16,85'miş. Bir sonraki hissemizin adı nedir? İDGYO yani İdealist Gayrimenkul hissemizin de grafiğini açtık. Grafik bize ne söylüyor? Son sinyal al sinyali olsa da bugün tehlike çanları çalmaya başlamış. Beyaz çizgimizin altına kalın mum çubuğu düşmüş arkadaşlar. 2,99'un altına indiğimiz anda hissede tehlike baş göstermiş. Bu düşüş nereye kadar gider? Bu düşüş 2,77'ye kadar gidebilir. 2,77'nin altında gün kapanışı yaptığı takdirde düşüş iyice derinleşebilir. 2,69 ya da 2,40 seviyesine kadar da gidebilir arkadaşlar. Geldik son hissemiz olan ADS'ye. ADS ne yapmış? ADS değişik bir grafik çizmiş diğerlerine nazaran. 37 gün içerisinde %178'lik bir yükseliş var. Bunda muhtemelen tahtacısının da payı aşikar görülmekte arkadaşlar. Tahtacısı hisseyi daha ne kadar götürür bilinmez ama tehlikenin ne zaman başlayacağını size söyleyelim. 4,52 seviyesinin altında kalın mum ile günü kapatacak olursa o zaman tehlike başlayacak olur. Evet, kanalımıza abone olmayanların abone olmasında fayda var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.